Gezi Parkı'nda ilk olarak kepçeleri durduran isim sizsiniz. Ağaçlar sökülmeye kalkışıldığında. O günden bugüne gelinen süreci özetleyecek olursanız neler yaşandı, nereden nereye gelindi?
Evet. O gün hukuksuz bir işlem yapılıyordu. Yani kendi içinde formel hukuka bile riayet etmeyen, biz yaparız, olur, kimse de karışamaz hoyratlığıyla, savrukluğuyla bir iş yapıyorlardı ve orada otuz kırk tane Gezi Parkı gönüllüsü e, direnmeye çalışıyordu. Ben de oraya gittim. Onların arasındaydım. Öncelikle bu iddiaları dile getirdik. Fakat bunlar o yıkıma engel olmamıza yetmeyince ben iş makinelerinin önüne durdum. Basın geldi. Basının önünde bu iddiaları dile getirince haklı, haklı olduğumuzu bildikleri için polis de çekildi. Ee, oradaki yıkımı yapan e, şirket de çekildi. E, bu olay sosyal medyadan duyuldu. E, akşama büyük bir kalabalık oraya iş çıkışı özellikle e, akın etti ve o onların söktükleri ağaçları tekrar oraya diktik hep beraber. Sabaha karşı yine geldiler. Bu sefer çok daha sert müdahale ettiler. Ee, yine iş makinelerinin önüne durdum. Bu kez iş makineleri iki, ikiye çıkmıştı. Yine durdurduk. Üçüncü gün orayı dağıtıp etrafını bariyerlerle ördüler. Kimse parka giremez duruma gelsin diye. Bu durumda sosyal medyadan duyulunca öğle tatilinde birçok insan bu durumu protesto etmek için Taksim Meydanı'na geldi. O sırada Taksim Meydanı'nda yüzlerce, belki binin üzerinde gaz bombası attılar ve tazyikli su sıktılar kalabalığın üzerine. Oysa bir basın açıklaması yapacaktık. Hatta yapmaya başlamıştık. Bir gaz kapsülüyle de ben yaralandım. Yarı baygın bir halde hastaneye gittim. Sonra bu da duyuldu. Ee, insanlar bu hukuksuzluğa büyük tepki gösterdiler ve yüz binlerce insana çıktı bu kalabalık. Şu anda da işte bu direniş sürüyor.
Başbakanın olayın başladığı ilk günden itibaren yaptığı açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? E, henüz sakinleştirici bir açıklama gelmedi, geri adım da yok. E, Cumhurbaşkanı Gül'le görüştünüz. O görüşmenin detayları, Başbakan Erdoğan'ın açıklamalarını nasıl yorumluyorsunuz?
Başbakan tüm bu olan bitenlerden hiçbir şey anlamayan bir insan gibi konuştu. Anlamadığı bu itirazın ve bu direnişin bir uluslararası komplo olarak değerlendirilmesiyle açığa çıktı.
E, ortalığı yumuşatmak için önce meseleyi anlamak gerekiyor kuşkusuz. Fakat Başbakanın teşhisi yanlış. Bütün bu olan bitenleri bir komplo olarak gördüğü zaman bir yatıştırıcılık beklemek de e, imkansızlaşıyor. Ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'na da aktardım meseleyi. O notlarını aldı ama Sayın Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la uzun bir görüşme yaptık. Bir anlamda o da düşüncelerini aktardı. Ben de belli bir tartışma yürüttüm. Fakat Sayın Başbakan'ı kimse aşamadı. Onun bu teşhisindeki ısrarı insanları sadece daha fazla kalabalıklaştırmaya yönelt, yöneltti. Çünkü insanlar kendilerine hakaret edildiğini düşündüler. Hiçbir uluslararası komplo etkeniyle oraya yönelmemişlerdi. Gerçekten şehrin ortasındaki tek yeşil alanın e, neoliberal e, saldırganlığa kurban edilmemesi için e, bir nefes hakkını savunmaydı. E, otoriter ben yaparım, ne istersem yaparım anlayışına hayatın diğer alanlarında da böyle olunca bardağı taşıran son damla misali bir karşı çıkış. Dolayısıyla gelinen noktada hükümet sanırım biraz anladı olanı biteni. Çünkü polisi çekti e, meydandan. Polisi çekince de orası barışçıl bir, demokratik bir şölene dönüşmüş durumda şu an.
Şu anda durulmuş görünüyor ortalık ancak eylemciler, Gezi Parkı direnişçileri hala Gezi Parkı'ndalar. Erdoğan'dan geri adım açıklaması gelmedi. Abdullah Gül yumuşatmaya çalıştığı Başbakan Yardımcısı Arınç'ın özür mahiyetinde bir açıklaması vardı.
Hı hı.
Siz bundan sonra ne öngörüyorsunuz yaşanacaklar konusunda?
Bugün şu anda Gezi Parkı direnişi bir koordinasyon oluşturdu. Onlar yarın saat on altıda bir miting yapmayı tasarlıyorlar. Bu mitingden sonra ne yapacaklarını kararlaştırıyorlar şu anda. Doğrusu hükümetin tavrının ne olacağını da çok umursamıyorlar artık. Çünkü hükümet e, yönelebileceği en sert bir şekilde yöneldi. İnsanlar hayatını kaybetti. Onlarcası sakat kaldı. Onun için bu oradaki direnişçiler artık hükümetle ilgili değiller. Kendileri ne yapacaklarına kendileri karar verecekler.
Peki çözüm sükunet nasıl, sükunete bu durum nasıl kavuşur? Yani Gezi Parkı insanlara bırakılırsa, o inşaat yapılmaktan vazgeçilirse sizce çözüm oluşur mu bu noktada? Yoksa
Ee, birkaç şey daha bununla birlikte yapılırsa tabii ki kavuşur. Bu polis şiddetine dönük soruşturma açılırsa ve bu da ciddiyetle yürütülürse, sorumlusu, sorumlu olan kent yöneticileri görevden alınırsa ve halka bir özür eşliğinde biz burada hukuka aykırı hiçbir işlem yapmayacağız sözü verilirse elbette ki direnişçiler değerlendirir diye düşünüyorum.
sizce direnişçiler kazandı mı şu ana kadar gelinen noktada?
Bence kazandılar. Bu toplumun yakın dönem, hatta orta dönem siyasal tarihinde hiç bu kadar kolektif, hiç bu kadar sahici bir itiraz örgütleyememişti insanlar. Dayanışma ve sevgi ve bir arada olma bu direnişin en önemli kavramları oldu bence.
Bundan sonra Sırrı Süreyya Önder'in misyonunda bir değişiklik olacak mı? Sizden farklı beklentiler olduğu iddiaları geliyor. E, siyasi olarak bir liderlik bekleniyor. Siz belki bunu istemiyorsunuz. Böyle bir yaklaşımınız olmadığını gözlemliyorum bugüne kadar. Ancak bundan sonra sizce sizden daha farklı bir adım, bir, birkaç adım ötede bir e, siyasi profil olma ihtimali var mı efendim?
Şimdi e, birincisi ben kendiliğimden bir şekilde ya da tesadüfen orada değildim. Ben bu Gezi platformunun bileşenlerinden birisi, paydaşlarından birisi. Ta bir Mayıs'taki polis şiddetini protesto için iki Mayıs'ta o meydanda bir basın açıklaması yapmıştım. Basın açıklamamın yaklaşık yarısı Gezi Parkı'na dikkat çekmek ve bu alanın yasaklanmasının Gezi Parkı projesinden bağımsız bir şey olmadığına dair bir farkındalık yaratmakla geçti. Dolayısıyla tesadüfen orada değildim ya da kendiliğinden gitmemiştim. Benim bu tavrım hayatın her alanında milletvekiliyim. Böyle bir seyir izliyor. Tüm azınlıkların, ötekileştirilenlerin, L G B T bireylerin, Alevilerin, Kürt halkının meclisteki ve sokaktaki sesi ve hemen yanı başın, başlarında duran vekilleri olarak siyasal hayatım başladı ve öyle devam ediyor.
E, siyasi bir oluşumun yeni lideri olarak beklentiler var sizin sizden yalnız.
Ön, böyle bir liderlik falan doğrusu benim çok inandığım şeyler değil. Ben kolektif ve örgütlü mücadeleye daha fazla inanan bir insanım. Önemli olan kolektif olarak toplumsal anlamda bu bilincin ve farkındalığın oluşması. Bu da oluştu. Bu önemli bir kazanımdır ve bence bir analoji yapmak gerekirse Türkiye'nin Paris Komünü oldu bu. Bundan gerekli sonucu katılımcılar da çıkaracak, devlet de çıkaracaktır. Fakat hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak diyebiliriz.
Her ne kadar görünen tabloda başbakan geri adım atmamış gibi görünüyor olsa da bugün Merkez Yürütme Kurulu toplandı. Buradan İmralı görüşmesine de değinmek istiyorum kısaca.
Hı.
Buraya gidecek olan ekibe kuşkusuz Başbakanlık karar veriyor ve sizin Gezi Parkı eylemlerinde ön saflarda yer almanızdan dolayı buraya gidecek olan ekipte yer almadığınız iddiaları var.
Evet. Doğrudur.
Bu yüzden mi oldu efendim?
Evet, bu yüzden oldu. Fakat bu başından beri bir spekülatif alan olarak kullanılıyor burası. Çünkü barış süreciyle bu hak arama ve direniş birbirinin karşıtı gibi gösterilmeye çalışılıyor. Oysa müzakere sürecinin ta başından beri içinde olan birisi olarak söylüyorum ki Kürt halkının silah bırakma karşılığındaki tek talebi ya da en önemli talebi demokratikleşmedir. Demokratikleşme karşılığında demokratik siyasete alan açılması ve önündeki engellerin kaldırılması karşılığında Kürtler silah bırakmayı kabul ettiler ve Kürt halkının önderliği. Onun için bu iki süreç birbirinin karşıtı olarak konumlandırılmamalı. Fakat hükümet bunu karıştırıyor. Umuyorum ki bu yanlışın da farkına varsınlar ve düzeltsinler. Yoksa Sayın Öcalan da Kürt halkı da e, bu tarz yukarıdan aşağı müdahaleleri ve keyfi müdahaleleri hoş karşılamayacaklardır. Öyle düşünüyorum.
Bugünkü Merkez Yürütme Kurulu toplantısından bir erken seçime gitme kararı çıkma ihtimali var. Böyle bir tahmininiz var mı ya da sizce olur mu bu?
Ben o ihtimali zayıf görüyorum. Şu anlamda zayıf görüyorum. Belki bunu kararlaştırırlar ama kamuyla paylaşacaklarını düşünmüyorum. Bu hepten bir yenilmişlik izlenimi olarak halka geçer. Bir çaresizlik izlenimi olarak halka geçer. Çünkü iki farklı durum söz konusu. Eğer gerçekten bir gayrimeşru yollardan hükümeti tehdit eden askeri yöntemlerle e, ya da junta girişimi gibi bir şey olsa ve hükümet seçim kararı alsa bu çok meşrudur ve halk buna destek verir. Fakat halkın gözünde artık Gezi direnişi meşrudur. Meşru bir şey, e, gelişen meşru bir legal, demokratik bir hak arama mücadelesinden dolayı seçim kararı almak biraz halk nazarında olumsuz etki yapar. Onun için bence seçim kararı alsalar dahi bunu halkla paylaşmayacaklardır.
Sayın Sırrı Süreyya Önder, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.